Efendimizin hayatı derken size Avrupa'da yaşanmış ibretli bir vakayı anlatmadan geçemeyeceğim. Biliyorsunuz Almanya'da çalışan kardeşlerimiz vardır, Türkiye'den gitmiş. İşte bu ailelerden İslami terbiyeyi almış, çocuklarına da bu İslami terbiyeyi vermenin gayretinde olan bir ailenin çocuğuna okulda öğretmenleri sorar. Tek tek ne olmak istiyorsun? sekiz on yaşında çocuklar. O der ki doktor olmak istiyorum, öbür der ki mühendis olmak istiyorum, öbür öğretmen olmak istiyorum. O sekiz on yaşındaki çocuk annesinden, babasından, ailesinden aldığı terbiyeyle, eğitimle, aile terbiyesi çok önemlidir. Bütün bir safiyetiyle der ki ben sahabe olmak istiyorum. Bu nasıl bir meslektir? Bilmem der işte, ben sahabe olmak istiyorum der. Düşünür öğretmen, der ki nasılsa biraz ileride bir veli toplantısı var. Babası, ailesi gelince ben ona sorarım. Gelir der ki sahabe nasıl bir meslek, ne iş yapar der. Efendim o meslek değildir. Peygamberimizin devrinde onu görmüş ve Müslüman olmuş, onun terbiyesinde, eğitiminden geçmiş Müslümanlardır. Allah, bunlar nasıl bir insanlar ki der, çocuğun kafasına yer etmiş. Onların hayatını anlatan bir kitap getirebilir misindir bana? Hay hay. Getirir hayatı sahabeye dair kitapları. Okudukça hayran kalır, okudukça hayran kalır. Aman Allah'ım ne güzel ahlak, ne güzel edep, ne güzel doğruluk, ne güzel efendim güzellikler. Hayran kalır. Haklı olarak, mantıki olarak şöyle bir neticeye varır. Bunlar böyleyse bunu terbiye eden peygamber nasıl? Der ki bana bir de bunu terbiye eden peygamberin hayatına dair bir kitap getirir misin? Hay hay, onu da verir ve Müslüman olur. Onun hayatını da okuyunca. Onun için kardeşlerim, bugünümüzde her zamandan daha çok Efendimiz'i daha güzel tanımaya, onun izinden ve yolundan gitmeye ihtiyacımız var. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'unun tavsiyesini ve haber verdiği bilgileri çok iyi dikkat etmek lazım. Biz çocuklarımıza Kur'an-ı Kerim'den sure öğretir gibi Peygamber Efendimizin hayatını öğrettik. Biz ne kadar biliyoruz? Biz ne kadar tanıyoruz Efendimiz'i? Kaç tane kitap okuduk?